Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte RiseCraft Factions adındaki oyunu oynayacağız. Bu bir gameplay, aynı zamanda anlatım oyunu olacak zamanım yeterse. Şu an madendeyim. Hızlıca anlatıma geçeyim. Oyuna ilk başladığınızda arkadaşlar, Faction moduna ilk başladığınızda madene gidip bu adamların kazdıkları var ya, bu adamların kazdığı madenlerin altına geçip çullanırsanız size para gelecek ve hızlıca maden kazma alıp size buradaki şeyleri alabileceksiniz. Yani kısacası madene gidin, maden yapan bir adamın yanında durun. Bu bir hızlı bir gameplay oyunu olacak. Siz biraz küçük ekrandan görüyor olabilirsiniz. Küçük ekrandan görüyor olabilirsiniz bana göre. Ben şu an OBS ekranından ay. Heh. Geri geldi ekran, tamam. Arkadaşlar ben biraz şeyim, prolaştım oyunda, lapis falan buldum ki lapis arkadaşlar yerden falan bulamadım. Yani adamların marketinden buldum. Benim marketimde de yok. Bu market olayı nedir falan artık onları siz kendiniz oyun içerisinde öğrenirsiniz pazarlıkla. Şu anda pek de bir havamda değilim. Oyunda Discord sunucuma gelip benimle konuşmak, benimle birlikte oynamak istiyorsanız Discord sunucuma gelmeniz zorunludur arkadaşlar. Aksi takdirde benimle oynayamazsınız. Ya da Discord'a neden gelmek zorundasınız? Çünkü arkadaşlar Discord'a gelirseniz ben sizin ne zamanlar online olduğumu daha rahat gösteririm. Evet, arada bunun da yayınlarını yaparım. O zamanlar gelirsiniz. Klanıma gelmek istersiniz. Peki ne bu klan? Bir arkadaşımla kendim için yapmıştım ama ikimizin de YouTube kanalına yetecek kadar kişi vardır. Unforgivens, yani yine bir reklam gibi anlayın. Arkadaşımın kanalının ismi gibi. Unforgiven bu. Yani benim klanımın adı arkadaşlar. İsterseniz gelebilirsiniz buraya. Fakat ben aktif olduğum zamanlar gelebilirsiniz. Peki neden diye soracak olursanız. Çünkü bana bir mesaj oluyor. İstersem kabul ediyorum gelmenizi, istersem etmiyorum. Mesela şey yapabilirsiniz, yayınlarımı çektiğim zaman eğer RiseCraft oynayanlarınız varsa şey olabilir. Oyuna girip Factions modundan klan daveti isteyebilir. Yani ya da ne bileyim, ben eğer bana isminizi yazarsınız yayında, isminizi yazarsınız. Eğer yeteri kadar fazla, yani çok fazla insan olmazsa sizi davet ederim. Kabul ederim. Davet ederim işte, anlayın. Yani olabildiğince arkadaşlar bunun videosunu getireceğim ama onun dışında arkadaşımın videolarında olmayı çok daha tercih ederim.
Abi hava çok sıcak bugün ya. Peki map'e gezdirmedim şimdi. Biz map'te farklı yerleri gezip, evet gezdireyim arkadaşlar hızlıca. Oyunda ev falan yapabiliyorsunuz ama bu ev olayı tam olarak öyle easy peasy falan değil. Yani biraz karışık komutlarla size rastgele bir arkadaşlar. Bu mekanda değil. Başka bir mekanda eğer Creative'ini oynadıysanız bilirsiniz. Başka bir mekanda arkadaşlar size bir plot, yani bir mekan veriyor, bomboş bir arazi veriyor. Ve siz de oraya ev yapabiliyorsunuz. Orada kalpleriniz ve kalp barlarınız falan gözükecek ama yine de Creative'deki gibi rahat uçabilirsiniz. Ama uçabiliyor olmanız Creative'deki gibi aa ben istediğim eşyayı alıp koyayım değil arkadaşlar. O zaman herkes Nether'da yaşam sürerdi, değil mi? Map'te arkadaşlar çok da fazla bir yer yok da olsun. Ben size komutları göstereyim. P A Uto yazarsanız arkadaşlar, benim zaten bir mekanım olduğu için arsa alamıyorum. P6 yazarsanız size şöyle bir arsa verecek, şimdi göstereyim. Bu komutla da ev ışınlanabilirsiniz. Bakın. Boş olan bir. Heh. Şu boş gördüğünüz mekan var ya. Şu etrafında kum taşlarıyla sarılmış. Aha işte arkadaşım Exo Dodo'nun arsası. İşte böyle bir mekan verecek arkadaşlar size. Bu mekanı istediğiniz gibi blok toplayıp ev yapabilirsiniz mesela. Ben yapıyordum ama sonra umursamadım, geçtim. Büyü kitabı falan aldım işte öyle öyle. Mesela bu adam bir ev yapmış bu şekilde. Mesela. Ki gayet güzel olmuş. Elimizdeki imkanlarla biraz zor bir şey. Böyle böyle bir sürü mekan var ve bunların arkadaşlar %90'ı boş. Göreceğiniz üzere. Mesela arkadaşlar burası hiç kimseye ait değil. Boş arsa. O yüzdenmiş mesela. O yüzdenmiş burası boş bir arsa. F set home denesem. Ha.
Benim klanım olduğu için arkadaşlar şey yapıyorum. Nasıl acaba, nasıl, ne derler, nasıl bir şey var, nasıl? Aa, dilim düğümlendi. Düğümlendi değil mi? Düğümlenmiştir illa ya. Öf, konuşamadım. Nasıl klanımıza mekan alabilirim ona bakıyordum. Onu merak ediyordum doğrusunu söylemek gerekirse. Arıyorum mesela arkadaşlar, klan 200 bin istiyor. Bakın 200 bin harcamazsanız klan açamazsınız. Biraz pahalı. Mesela klan hakkında bilgi almak istiyorsanız şu komutu yazın. Klan bilgi, klan genel komutlar. F set home durduğumuz yeri F set home yazıyorum ama kabul etmiyor. So your faction can only be set inside your own claimed territory. İngilizcesi olanlar yorumlara yazarsa sevinirim. Yani şunu diyeyim arkadaşlar, oyunda mesela bu adamın yaptığı şey var ya, sandığınızdan çok daha zor. Nasıl olsa Creative'de ya hızlıca alır. Hayır arkadaşlar. Creative'de falan değilsiniz. Sadece uçabiliyorsunuz bakın. Sadece uçabiliyorsunuz. Onun dışında normal survival. O da rahat ev yapın diye. Mesela adam böyle bir şey yapmış. Fakat aşırı zor. Bu arada bunun nasıl yapıldığını biliyorum ben. Siz de biliyorsunuzdur. Bu aslında bayağı zor yapılan bir şey. Bu bildiğimiz harita. Şöyle yapılıyor arkadaşlar. Siz bu gördüğünüz pixel art var ya. Bunu yapıyor adamlar. Ve haritayı doğru olana kadar yapıyorlar, basıyorlar. Doğru olduğunda onu gidip oraya asıyorlar ve şey gibi gözüküyor. Resim gibi. Aşırı büyük olanlar bunların iki kat zoru. Aşırı büyük olanlar niye zor diye sorarsanız. O güzelmiş de ayağını. Aşırı büyük olanlar arkadaşlar şu yüzden zor. Siz onun parçalarını yapıyorsunuz. Çünkü harita o kadar büyük bir şey değil. Ve bir mekanın nasıl boş olup olmadığını anlayabilirsiniz. Ben de az önce keşfettim onu. Nerede? Boş mekanlar vardı. Şu kumlu yerler var ya. Onlar taş oluyor bakın. O zaman kimseye ait değildir demek.
Arkadaşlar, Rise Craft'ın nasıl yüklendiğini soracak olursanız internette Rise Launcher falan yazın. Çıkacaktır illa karşınıza. Mesela bakın, adam zengin. Ve yakında MVIP'li almayı düşünüyorum. MVIP'li. MVIP'li ne diye soracak olursanız zenginlik işte. <laughs> Ne diyeyim yani. Benim 51 elmasım falan var da bakmayın, bunlar çok işinize yaramıyor. Normal survival olmadığı için. Bizim için önemli olan arkadaşlar şu, bakın. Dinar şeysi. O dinar şeysi yoksa zaten hiçbir işimize yaramaz. Anladınız mı? Ama Creative'deki gibi de kıramıyorsunuz yanlış bilmiyorsam. Baltayla falan kırmanız gerekiyor. Adamlar yani yapmışlar ki adamlar rahat yapı yapsınlar. Bizim mekan yapmaya çalışmış. Adamlar rahat yapı yapsınlar ama elindeki imkanlarla kafasına göre yapamasınlar demişler. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.